Gerçek adı Ebulfez Aliyev olan Ebulfez Elçibey, Azerbaycan'a bağlı Ordubat'ın Keleki köyünde doğdu. Babası aslen Güney Azerbaycan'dan olan Kadirgulu Bey ve annesi ise Anadolu'da doğup Keleki'ye göç etmiş Türklerden olan Mehrinisa Hanım'dı. Babası bin dokuz yüz kırk üç yılında İkinci Dünya Savaşı'na katılıp Komünist Rusların saflarında Nazi Almanlara karşı savaşmış ve bir daha da kendisinden haber alınamamış, akıbeti bilinmez olmuştu. İlk eğitimini Nahçıvan'da alan Elçibey, öğrencilik yıllarında unutulmaması için Azerbaycan tarihini öğreten dernekler kurarak milli mücadelesine başlamıştı. altmış üç ve altmış dörtlü yıllarda Mısır'da tercüman olarak çalışmıştı. Buradayken milattan sonra yedi yüz ve sekiz yüzlü yıllarda Türklerin Araplarla savaşında savaş esiri olarak Arap topraklarına getirilen bir babanın oğlu olarak kölelikten liderliğe yükselen ve bir zamanlar Arapların kölesiyken zamanla Araplara efendi olan Türk komutan Ahmet bin Tol'un önderliğinde bir avuç Türkmen askerin hiçbir Türk'ün yaşamadığı Mısır'ı, Suriye'yi ve çevresindeki bölgeyi ele geçirerek yönetmesinden oldukça etkilendi. Bu aslında Türk milletinin şartlar ve koşullar ne olursa olsun devlet kurma geleneği ve bağımsızlık ruhunun tabiri caizse en hafif bir göstergesiydi. Kendisini Atatürk'ün askeri ve Anadolu'nun oğlu olarak adlandıran Elçibey, Türkiye ile stratejik bir ittifak kurmanın zorunlu olduğuna inanmaktaydı. Ona göre hem Azerbaycan'ın hem de Türkiye'nin geleceği buna bağlıydı. Yine bunun için mücadelesini Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarak nasıl Türkleri esaret zincirinin aşağılayıcı boyunduruğundan çekip çıkarttıysa, bunu milletine duyduğu güvenle milletiyle beraber başardıysa Azerbaycan da aynı yoldan gidecektir. Maksadımız Mehmet Emin Resulzade'nin ideallerini elde bayrak tutarak hayata geçirmek. Bunu yaparken de Atatürk'ün metot ve usullerinden istifade etmektir. Ben de Türk milletinin bir evladıyım ve işte bunun için Atatürk'ün askeriyim diyerek özetleyecekti. Hayat gayesini ise benim için anavatan ikiye bölünmüş Azerbaycan'ımdır. Hayatımın amacı bu yarayı sarmak, Azerbaycan'ı kendini Türk olarak gören herkesle birlikte özgürlüğüne kavuşturmaktır diyerek özetleyen Elçibey, bin dokuz yüz yetmişlerde Azerbaycan'ın bağımsızlığı adına çalışmalar yaptığı için bin dokuz yüz yetmiş beşte milliyetçilik suçundan bir buçuk yıl hapis yatmıştı. Bağımsız kalacağı güne kadar taş ocaklarında çok ağır fiziksel şartlarda Rusların ağır işkencesi altında çalıştırılmış, ancak düşüncelerinden bir adım bile geri adım atmamış, asla taviz vermemişti. Serbest bırakıldıktan sonra mücadelesine daha da sımsıkı sarılan Elçibey bunu en güzel şekilde "Çok işkence gördüm, çok çektirdiler bana. Hiçbirine yanmam da bir Atatürk rozetim vardı yakamda, onu aldılar elimden. Hala ona içim yanar" şeklinde özetleyecekti. Bir yandan da siyasi çalışmalarına devam eden Elçibey yılmamış ve bin dokuz yüz seksen dokuzda Azerbaycan Halk Cephesi'ni kurmuştu.
Elçibey liderliğinde Azerbaycan Halk Cephesi bin dokuz yüz doksan Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti genel seçimlerine katılıp kırk beş milletvekili ile Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti Yüksek Sovyeti'nde temsil hakkı kazanmıştı. Daha sonra ise diğer muhalif gruplarla da birleşip Bağımsız Azerbaycan Demokratik İttifakı Dem Bloğu kuran Elçibey, Sovyetlerin yıkılışının ayak seslerini duyan öngörülü bir lider olarak yetmişlerde ruhuna giren bağımsızlık ateşinden bir an olsun bile geri adım atmamıştı. O artık yaklaşık iki yüz yıl süren Rus işgaline son verip tekrar eski günlerde olduğu gibi İran ve Azerbaycan'ı neredeyse bin yıla yakındır yöneten Azerbaycan Türklerini hür ve bağımsız yapmayı kafasına koymuştu. Rus kuklası Ayaz Mutallibov yönetimine muhalif olan Azerbaycan Halk Cephesi on beş Mayıs darbesini gerçekleştirerek yönetimi ele geçirdi. Geçici Cumhurbaşkanı olan İsa Gamber, yedi Haziran bin dokuz yüz doksan iki tarihinde ikinci Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı seçimini düzenleyince demokratik seçimlerde geçerli Azerbaycan halkının kullandığı oyların yüzde altmışını alan Elçibey tamamen demokratik bir şekilde ikinci Azerbaycan Cumhurbaşkanı seçildi. Ebulfez Elçibey talihsizliğinin neticesinde daha hiçbir icraat yapamadan kendisini Rus destekli Ermenilerle bir savaşın ortasında tabiri caizse bombayı kucağında bulmuştu. İlk işlerinden biri de Atatürk'ün Kuvayi Milliye'yi yok edip merkezi ve düzenli bir ordu kurması gibi milli bir ordu oluşturmak ve her kafadan bir sesin çıktığı gönüllü birlikleri yok etmek için çabalamak olmuştu. Tüm kaynaklar bu uğurda seferber edilse de bu kısmen başarılabilmiş ve buna rağmen onun siyasi öngörüsüyle devamlı geri çekilen Azerbaycan ordusunun geri çekilmesi durmuş, Rus destekli Ermeni işgali ters teptirilmiş ve Karabağ'ın yarısı Ermeni işgalcilerden kurtarılabilmişti. Tam da bu dönem Allah'ın işine bakın ki ya gerizekalı beyin özürlü olduklarından ya da daha kötüsü içlerindeki yoğun Türk düşmanlığına ket vuramadıklarından olsa gerek, Rusya'ya karşı adeta çöldeki bir vaha gibi sembol olan bu adamı destekleyeceklerini Amerikalılar Rus'un finosuna dönüşmüş Ermeni lobisinin girişimiyle harekete geçerek Azerbaycan'a karşı çok ağır bir askeri ambargo uygulamaya başlamışlardı. bin dokuz yüz doksan iki doksan üç yılları arasında Gence'de Azerbaycan Savunma Bakanlığı'na bağlı bir alayın komutanlığını yapan Suret Hüseyinov, bin dokuz yüz doksan ikide birinci Karabağ Savaşı'nda emrindeki birliklerle Karabağ'ın yarısından fazlasını Ermenilerden geri almayı başarmış ve bu aldığı zaferle birlikte aynı dönemde Azerbaycan Halk Kahramanı unvanını almıştı. Ancak bin dokuz yüz doksan üç Ocağı'nın sert kış koşullarında yanlış bir hamle yaparak alelacele tam hazırlığını yapmadan başlattığı hücum hezimetle sonuçlanmış ve aldığı yenilgiyle birliklerini Ağdere'den çekmek zorunda kalmıştı. Kesin bir zafer kazanılacakken işler tersine dönmüş. Bu sefer de Ermeniler atağa geçmişti. Bu sırada çok ilginç bir gelişme daha yaşanmış ve yirmi sekiz Mayıs'ta Gence'den askeri birliklerini çıkarıp gitmesi için verilen ultimatuma karşılık Rus ordusu Aceleyle Gence'den ayrılmış ve bütün ağır silahlarını Allah'ın işine bakın ki oyunun böylesi darbeci olan bu adama Albay Suret Hüseynov'a bırakmışlardı. Bu ağır yenilgi sonrası Elçibey bu hatayı affetmeyip Suret Hüseynov'u görevden alınca Hüseynov da daha beter büyük bir hata yapıp iç isyan çıkarmış ve Rusya'nın Azerbaycan'ı terk ederken bıraktığı askeri teçhizatla bin dokuz yüz doksan üç yılında kendisine bağlı birlikleri tanklarla Gence'den Bakü'nün önüne kadar getirtmişti. Şimdi bir yandan Azerbaycan, İranlı Acem mollalarından Ruslara ve Ruslardan Fransızlara kadar arkasına çoğu ülkeyi almış Ermenilerle boğuşurken bir yandan da iç savaşa doğru sürüklenmeye başlamıştı. İktidar koltuğu için birileri yoldan çıkarken bedeli masum Azerbaycanlı Türk sivil halk ödemiş, Hocalı'ya benzer şekilde birçok yerde Ermeniler artık kendilerine yakışanı yapıp katliamları çoğaltmaya başlamışlardı. Onurlu bir adam olan Elçibey ise iç savaşa mal vermemek adına büyüklük yapıp zerre koltuğunu düşünmeden vatanını düşünerek iktidardan çekilmiş, doğduğu topraklara, Nahçıvan'a, köyüne dönmüş ve bu bilinçsiz darbeci adama iktidarı bırakmamak için Nahçıvan'dan Bakü'ye çağırdığı Haydar Aliyev'i göreve getirtmişti. Bakü önlerine kadar gelen Suret Hüseynov'la kapalı kapılar ardında görüşen Haydar Aliyev, Suret Hüseynov'u önce başbakan atamış, daha sonra ise bin dokuz yüz doksan beşte vatana ihanetten yargılatıp müebbet hapse mahkum ettirmişti. Böylece bu adam İlham Aliyev tarafından affedileceği iki bin dörde kadar hapiste kalacaktı. Devamında iki hafta sonra geri dönmeye çalışmasına rağmen şahsi koruması tarafından uçağı kurşunlanmış, Nahçıvan'dan çıkış yolu komple kapatılmış, ardından da yaşadığı Keleki'nin abluk altına alınması sebebiyle yaşadığı yer açık hava cezaevine çevrilmiş, ancak Elçibey dört yıl dört aydan sonra Bakü'ye gelebilmişti. Bundan sonra Azerbaycan'da seçimler formaliteden olmaya başlamış ve bütün Türk dünyasında olduğu gibi Rus geleneğinden gelen bir süreçle yarı diktatörlük oluşmaya başlamıştı. Artık Elçibey'in hiçbir gücü kalmadığı gibi partisi bölünmeye, seçimlerde tiyatrodan öteye geçmez olmuştu. Elçibey seçimle yüzde altmışlarla kazanırken ondan sonra gelenler babadan oğula Arap diktatörleri gibi yüzde doksan dokuz nokta dokuzlarda oy alarak zafer kazanıp rekorlardan rekorlara koşmaya başlamışlardı. Tam da bu yüzden Elçibey Cumhurbaşkanlığı seçimine katılmayı düşünse de muhalefetin aldığı ortak kararla vazgeçip seçimi boykot etmeye karar vermişti. Bundan sonra çok sevdiği siyasetten de Azerbaycan'dan da kopan Elçibey ömrünü Karabağ'ın işgalden kurtulması için çaba göstermeye, Güney Azerbaycan'la Kuzey Azerbaycan'ın birleşmesi ve Büyük Azerbaycan'ın kurulmasına adamıştı. Onun döneminde döviz rezervleri bir önceki yılın aynı dönemine göre yüz kattan fazla artarak yüz elli altı milyon dolara ulaşmıştı. Devlet bütçe açığı ise yüzde beşi bile geçmemişti. Ukrayna ve Belarus parası Rus rublesi karşısında değer kaybederken bu onurlu adam sayesinde Azerbaycan manatı değer kazanmış ve Türk'ün parası el aleme rezil edilmemişti. Birçok yapısal reformun ardından Azerbaycan ekonomisine yabancı sermaye çekmek için önemli çalışmalar yapılmış. Başta Türkiye olmak üzere Amerika, İngiltere, Norveç'ten petrol şirketlerinin Ülkenin petrol endüstrisine yaklaşık on milyar dolar yatırım yapması planlanmıştı. Yine Azerbaycan donanmasının kuruluşunu bizzat o sağlamış, uzun süredir tartışılan Latin alfabesine geçiş sağlanmış, ülkedeki Rus etkisinin kırılması için en büyük atılım da böylece hayata geçirilmişti. Kısacık ömründe büyük işlere imza atan bu dürüst adam, Türk siyasi tarihinde abartısız halkın dişinden toprağından toplayıp biriktirerek vergilerle devlete aktardığı, halkın malını ve parasını çalmayan ve bu sayede de zenginleşmeyen nadir dürüst siyasetçilerden biri olmuştu. E haliyle böyle dürüst bir adam olunca da maalesef Türk milletine fazla gelmiş olacak ki bize çalıp çırpan adam lazım olduğundan rahmet olsun ki Elçi Bey'in ömrü de fazla uzun olmamıştı. Elçibey Azerbaycan'ın Sovyetler içinde bir sömürge olduğunu ta yetmişli yıllardan itibaren söylemiş ve gelecekte ülkenin bağımsız, demokratik bir cumhuriyet olacağını da yıllar öncesinden öngörebilmişti. Yine kendisine Atatürk ve Mehmet Emin Resulzade'yi örnek almış, Kuzey ve Güney Azerbaycan'ın mutlaka birleşmesini, İran, Rusya ve Ermenistan'ın işgal ettiği toprakların tekrar Azerbaycan'a geri dönmesini ve Birleşik Azerbaycan'ın en yakın zamanda kurulması gerektiğini savunmuştu. Elçibey gelecekte kurulacaksa eğer Turan Konfederasyonu'nun yolunun da Birleşik Azerbaycan'dan geçtiğini iyi biliyordu. Bunun yapı taşlarının kurulması için de bugün sayıları yüz elli milyona ulaşan Oğuz Türklerinin bir federasyonda birleşmesi gerektiğine ve buna öncü olmaları gerektiğine inanıyordu. Bu arada çok iyi Rusça bilmesine rağmen Ruslarla her konuşmasında kasıtlı olarak tercüman kullanmış ve Rusların dilini kullanmayı reddetmişti. Yine sıklıkla inadına Rusların damarına basmış ve Tatarları kahraman Türk milleti olarak kutlayıp Rusya demokrasisine en çok hizmeti dokunan halk olarak da onları seçip kutlamayı da ihmal etmemişti. Aynı zamanda Çeçen liderlerden Bosna'ya, oradan Orta Asya ve Tataristan'a ne kadar Rusya'nın emperyalizmine karşı muhalif unsur varsa onları da elinden geldiğince sonuna kadar desteklemeyi ihmal etmemişti. Tabi bu hareketlerin hepsi Rusları kudurttuğu kadar Azerbaycan Türklerine olan kinlerini de artırıyordu. Tam da bu yüzden de malum finolarını üzerlerine salmak için de sabırsızlaştırıyordu. Eğer birileri gibi onursuz bir adam olsaydı hiç düşünmeden koltuğu için darbeci Suret Hüseynov'la savaşa girmekten çekinmez, bu da büyük bir iç savaşa yol açardı. Devamında ise bırakın Karabağ'ı, Ermenilerin Azerbaycan'ın çoğunu işgal etmesine olanak sağlardı. Ancak devlet terbiyesi almış, koltuğa yapışıp kalanlar gibi koltuk sevdalısı olmayan bu adam hiç düşünmeden kendini devleti ve milleti için yakmayı göze almıştı. İşte bugün Azerbaycan Karabağ'ın çoğunu tekrar azat ettiyse bu başarı aslında bir nevi bu gizli tavırda saklıydı. Öngörülü ve ileri görüşlü bir lider olan Azerbaycan'ın Turancı, yiğit ve onurlu lideri Elçibey altmış iki yaşında yakalandığı kanser nedeniyle tedavi gördüğü Ankara'da hayatını kaybetmeden hemen öncesinde Anıtkabir'i ziyaret etmiş ve Anıtkabir özel defterine Ey büyük Türk'ün büyük komutanı, seni ziyaret etmekle özüm ve milletim adına şeref duydum. Her daim senin askerin yazmıştı. Atatürk'e sıkı sıkıya bağlı Elçibey bunu, ben Anadolu torpağına ilk defa gelende Türkiye'nin kültürü, edebiyatı, tarihi, dili ve Kemalçıların azatlık hareketiyle tanışmamdan sonra gelbimde bu torpağın çok güzel bir tasviri oluşmuştu. Sakarya ve İnönü dövüşlerinin tarihini öğrenirken bu yerlere gelmeyi, özümü vetenin istiklali uğrunda mübarizlerin sırlarında hissetmeyi arzulayıram. Mustafa Kemal Atatürk'ün, Mehmet Emin Resulzade'nin, Zeki Velidi Toganların ve azatlık uğrunda diğer mübarizlerin uyuduğu Anadolu torpağı bizim için mügeddestir diyerek özetleyecekti. Sonuç olarak Türkiye için de çok önemli bir şahsiyet olan bu adamı Türkiye'deki değişmez bitki örtüsü gibi bir manzarayı oluşturan beş para etmez siyasetçiler koruyamamış ki bırakın bu adamı o dönem kendi askerini bile savunamayan adamların zaten Azerbaycan'a nasıl faydası dokunacaktı o da ayrı bir konu. Özellikle iki isim Süleyman Demirel ve Turgut Özal, Elçi Bey'den hoşlanmadıkları ve rakiplerine daha yakın kafada olmaları sebebiyle tarihe utanç vesikası olacak şekilde geçen, katliama uğrayan insanları tahliye etmek için istenen helikopteri bile vermekten aciz bir şekilde imtina etmişlerdi. Buna rağmen Türkiye'deki meşhur satılık siyasetçilerin ona sahip çıkmamasına rağmen bile o ısrarla ve inatla Türkiye'ye kırgın olamam. Beni Türkiye yolunda assalar yine de kırılamam. Ben nasıl milletime ve cumhuriyetime kırılırım ki? Azerbaycan da benim cumhuriyetimdir, Türkiye de benim cumhuriyetimdir diyordu. Son olarak defin törenine yüz binlerce seveni katılarak rekor düzeyde bir katılım sağlandı. Dönemin Azerbaycan Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev de törene katılmış ve Elçi Bey'in cenazesi önünde başını eğerek ona saygısını göstermişti. Haydar Aliyev'in salona giriş yaptığı zaman salondakiler ise onu Elçibey tezahüratlarıyla karşılamışlardı. Allah'a şükür bugün kör de olsa, topal da olsa, yaralı da olsa Türkiye kardeşlerini en azından son savaşta yalnız bırakmadı ve elinden gelen her türlü desteği verdi. Yine en azından Karabağ'ın yüzde altmışından fazlası Rus ayısına rağmen kurtarıldı. Azerbaycan Türklerinin zerre dengi olmadığı halde yapay olarak yaratılıp karşısına çıkarılan, bu ezik düşmanın açtığı bir milletin başını önüne eğen bu utanç sayfası da yok edilerek tarihin tozlu sayfasına gömüldü. Ve yine bu olay geçmişin kudretli mazisinin ayak seslerinin duyulması için bir başlangıç işaret fişeği ve ilk adım olarak emin olun ki tarih kitaplarında okutulacaktır. Sonuç olarak en azından rahmetli Elçi Bey'in ruhu biraz olsun huzur bulmuş oldu. Türk dünyası için yüzyılda bir anca gelecek liderlerden olan Elçi Bey'e Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun.